Efendim merhabalar. Bugün kripto para uzmanı, Türksan Yönetim Grubu Başkanı, çok değerli Sayın İlhan Karasu'yla beraber son günlerde ülkemizde çok ciddi bir infial uyandıran olayı konuşacağız. THODEX borsası olayını konuşacağız. Fatih Özer isimli bir zat belki de Cumhuriyet tarihinin en büyük vurgununu gerçekleştirdi. Yaklaşık iki milyar dolarlık ve dört yüz bine yakın mağdurun olduğu bir vurguna imza attı. THODEX borsası olayı üzerinden kripto para borsasındaki sistemsel açıkları da yine İlhan Bey ile konuşacağız. İlhan Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Metin Bey. Hoş bulduk. Siz nasılsınız? Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ne düşünüyorsunuz THODEX borsası olayıyla ilgili acaba?
Şimdi Metin Bey, e, bütün yatırımcı arkadaşlara baştan beri bizim de kendi kanallarımızdan e, ulaşabildiğimiz kadar herkese ulaşıp iki bin yirmi rallisinden önce söylediğimiz, e, hep üzerinde durduğumuz bu çok güvenilir sistem olan merkeziyetsiz kripto varlıklar sisteminin aslında borsalar tarafından öyle görülmediğini hep söylemiştik. E, bu sadece Türkiye'de yaşanmış olay değil. Her yıl dünyanın her köşesinde e, kripto borsalarının hacklenme, e, sahipleri tarafından, yöneticileri tarafından e, çalınma olayları hep vardı. E, Türkiye'de özellikle e, biliyorsunuz iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarında kripto market hacmi yedi milyar dolarlardayken sadece iki bin yirmi bir yılı e, Şubat, Şubat ve Mart aylarında yirmi beş yirmi altı milyar dolarlara ulaştı. Görüyorsunuz bütün T V'lerde, gazetelerde, dergilerde herkesin dilinde artık kripto varlıklar var. Baştan beri uyarıyoruz. Günlük alsat kripto varlıklar için uygun değil çünkü çok volatil, çok hareketli. Eğer çok hakim değilsen kripto borsaya bu hareketlerde terste kalıp zarar edebilirsin diye haftalık, aylık ve uzun dönem yatırımlarını hep tavsiye ettik. Kısa vade yatırımcıları bile olsa haftalık e, üzerinde kripto borsalarında varlıklarını tutmamalılar. Neden tutmamalılar? Sistem çok güvenli olabilir. E, kripto sistemi, blockchain teknolojisi çok güvenli olabilir. Ama maalesef e, dünyada çok daha büyük kayıpların, milyonlarca insanın milyarlarca dolarları kaybolduğunu şahit olduk daha önce.
Ama
Türkiye'de bu ilk oldu. Bir de son dakika haberi daha vereyim ben. Ee, Türk kripto, on üç tane Türkiye'de kripto lisanslı on üç kripto para borsası var. Ee, bugün de VBitcoin adlı kripto borsası işlemlerini durdurma kararı aldı. Açıklaması şu: son hareketli ortalamanın üzerinde Mevcut sermaye yapısı uygun olmadığı için, müşterilerine cevap veremediği için e, işlemlerimizi durdurduk diye bir yazı kaleme alıp yayınladılar. Bugün itibariyle işlemlerini durduruyorlar. Peki neden Thodex e, ve V-Bitcoin bugünlerde özellikle Merkez Bankası'nın ödeme yöntemi olarak kabul etmediği süreçte ortaya çıktı bunlar? Biliyorsunuz bir de regülasyon çağrısı var. Regülasyon nedir? E, devletin kripto borsalarına ve kripto markete e, olan ilgiyi e, kontrol altına almak, yatırımcılarını korumak, bu maksatla e, şirket işlemleri ve şirket e, muhasebe tarafından kontrol edileceği için açıkları çıkmadan faaliyetlerini durdurdu. Bir de e, Thodex'le alakalı şöyle bir söylenti var. iki milyar dolar. iki milyar dolar değil, bunu söyleyeyim. Yaklaşık üç yüz elli dört yüz milyon dolar civarı yatırımcıların kripto varlıkları.
Bunu soracaktım. İlerideki sorularımda vardı. Meblağ abartılı mı acaba diye. Çünkü bana çok abartılı geldi. Büyük bir miktar çünkü bu. Ee, o ona geçmeden önce abi isterseniz Fatih Özer'den biraz konuşalım. Yani sizin bu zamana kadarki okumalarınız, araştırmalarınızda bu isme rastlıyor muydunuz? Ne düşünüyorsunuz bu isimle ilgili?
Şimdi şahısla alakalı bir bilgimiz yok ee, ama geçmişini araştırdığımızda iki bin on yedi yılında ilk kripto borsasını kurduğunda farklı bir şirket olarak kuruyor. Ee, iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yıllarında yirmi beş milyon dolarlık e, Thodex isimde değil, o zaman farklı bir borsa isminde e, yine bir hacklenme olayları oldu. E, açıklaması o zaten süregelen e, süreçte şahsın açıklaması şu şekilde. iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yılında hacklenmeye karşı e, aldığımız tüm tedbirlere rağmen e, İstanbul Mali Şube'nin de yakından takip ettiği borsamıza, e, borsamızın yirmi beş milyon T L'lik kaybı e, bu süreye kadar hiç kimseye yansıtmadık. Tüm yatırımcılarımızın yatırımlarını koruduk. Ama V-Bitcoin'in açıklaması gibi e, son günlerde yaşanan artan talep e, ve hızlı fiyat geçişlerinden dolayı şirket ve borsa yapısı e, yeterli hacme ulaşmadığı için, yeterli hacmi karşılamadığı için artık e, sistemsel sıkıntılardan dolayı böyle bir karar verdi. Bence kesinlikle e, doğru alınan bir karar değildi. Şirket yapısı e, mevcut finansal koşulları uygun olmayabilir. Bunu e, şirket işlemlerini durdurup e, hesaplarındaki olan kripto varlıkları e, yatırımcılarına iade edip e, bankalarda bulunan T L hesaplarıyla da yatırımcılarını korumaya alıp sonra süreci mali şube ve mahkemeyle takip etmek gerekti. Ama bu şahsın e, ben iyi niyetli olduğunu düşünmüyorum. Çünkü geçmişten de takip ettik. Ben özellikle bütün borsaları yakından takip ettiğim için dünyadaki en büyük borsaların e, kur farklarının daha üstünde e, işlem yapıyordu bu borsa, THODEX borsası. Yani e, atıyorum globaldeki fiyatı elli bin dolarken elli bin üç yüz elli bin dört yüz dolardan e, Bitcoin işlem görüyordu. E, ve milyonlarca Dogecoin dağıttı yatırımcılarına. E, piyasa fiyatının altında satış gerçekleştirdi. Kripto Market Cap'te de takip edebiliyoruz borsanın hareketlerini. Umarım yatırımcılar çok fazla kayba uğramamıştır. Yakın zamanda Mali Şube biliyorsunuz tüm banka hesaplarını dondurdu. otuz bir milyon T L civarı bir varlıkları var. Ee, kısa zamanda ma- mağdur etmeden kimseyi e, o paraların yatırımcılara ödenmesi, kendisinin de açıklaması yakın zamanda döneceği zannetmiyorum. Bu hep böyle oldu. Ee, başka dünya ülkelerinde de özellikle offshore hesaplı, e, offshore merkeziyetli borsalarda da bunlar hep yaşanıyor. Ben geleceğini düşünmüyorum. E, iki milyar dolar da değil, daha az diye düşünüyorum. Yakın zamanda çıkar.
Şimdi bu tür durumlarda e, mağduriyetlerin önlenmesi için ne tür düzenlemeler yapılmalı sizce?
Şöyle, regülasyon çağrısını aslında beklediğimiz yatırımcıların e, tamamen güvene ve e, koruma altına alınması gerektiği. Yani devlet eğer bundan bir vergi beklentisi varsa yatırımcıları da korumak e, zorunda biliyorsunuz. Onun için borsaların, e, lisanslı borsaların e, Merkez Bankası'na yirmi dört saatlik işlem hacmi ne kadarsa e, karşılığında aktif bir e, rezervi olması gerek bence. Yani Türkiye'de isim vermiyorum, sadece en güvenilir, baştan beri söylediğim kripto para borsası B T C Türk. E, sermaye yapısı çok güçlü, ortakları çok güçlü, arkasındaki insanlar, bankalar çok güçlü. E, dünyanın da on beşinci sırasına kadar yükselmişti zamanında. Şimdi kırk iki kırk üçüncü sırasında. E, çok korkutucu bir borsa daha var Türkiye'de. E, on üç yıllık geçmişi olan B T C Türk hacminin çok üzerinde hacim gösterip işlem yapan, e, onun da patlamadan önce devletin bir an önce e, mahkemeler, Mali Şube, Maliye Bakanlığı, Hazine Bakanlığı bir an önce işle, tüm işlemlerini incelemesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Şimdi burada iki milyar doların e, abartı olduğunu söylediniz. E, peki Türkiye'deki kripto para borsasının hacmi nedir acaba sizin gördüğünüz, yaptığınız araştırmaların sonucunda?
Türkiye'deki kripto para hacmini anlık e, kapanışlar arası e, takip edebiliyoruz. iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz yıllarında toplam yıllık yedi milyar dolarken yaklaşık iki bin yirmi bir yılında bir ayda yirmi altı, yirmi beş, yirmi altı milyar dolarlara kadar e, ulaşmıştı. Yani en son veri bu geri çekilmeyle üç gündür olan bir geri çekilmeye maruz kaldı kripto market. Biraz daha düşmüştür. Ama yüzde dört yüzlük bir artış var son bir yılda.
Anladım. Şimdi kripto para borsasına baktığımızda abi, kara para aklama ilişkisini bu borsayla e, nasıl görüyorsunuz? Şimdi bunlar da çok sık konuşulmaya başlandı kamuoyunda bu olayla beraber. İşte bazı kara para bura üzerinden aklanıyor falan gibi. Sizin düşünceniz nedir acaba?
Kripto market merkeziyetsiz ama çok şeffaftır. E, para trafiği e, sadece sahiplerinin, cüzdan sahiplerinin isimleri anonimdir. Ama para trafiğini takip edebilirsiniz anlık. E, blokları takip edebiliyoruz. Kara para ile mücadele eden ülkelerin regülasyon çağrılarıyla başladı. Peki soru şu, iki trilyon dolarlık market hacmi olan kripto markette kara para iki trilyon dolarla mı sınırlı? Dünyadaki kara para daha fazla. Sadece bu pastadan payını almak isteyen e, kara para muhakkak vardır. E, illegal ticaretlerin ödeme yöntemi olarak, para transferleri olarak tabii ki kullanılıyor. Ama bu veriler de var. E, son on yılda, son altı yılda yüzde kırkın üzerindeyken kara para ticareti son bir yılda e, yüzde altılara kadar geriledi. Artan talep aslında kendi sistem kendini de e, bir nevi temizliyor, bir nevi aklıyor. Zaman içerisinde e, regüle çağrılarıyla e, bütün borsaların hareketleri, hacimleri, trafikleri e, takip edilerek bu da bence önlem altına alınabilir. Ama dünyanın kara para trafiğinin yüzde biri kripto markette yoktur, onu söyleyeyim.
Zaten şöyle e, söylediğiniz gibi bazı terör örgütüne de buradan para aklama ya da kara para aklama falan gibi durumlar var ama çok az. Bunun için de devletler hemen e, değil mi düzenleme, kanuni düzenlemelere geçmeli. Biz neden geçmiyoruz? Bunu da bir türlü anlamıyorum. Son zamanlarda da tartışılmaya da başlandı. Yani büyük kanallarda falan böyle aralıklarla e, bu konu konuşuluyor. Şimdi şeffaflık ve kripto para borsası olayında şöyle bir sorum olacak. Bazı kripto para internet sayfalarına baktığımızda E, buralarda mesela bir iletişim adresinin olmadığını, bir ekibin olmadığını, herhangi bir, bir ulaşılabilirlik noktasında bir kanalın olmadığını görüyoruz. Ama buna rağmen bazı borsalara yatırımın devam da ettiğini görüyoruz. Bu durumu nasıl yorumluyorsunuz acaba?
İnsanlarımız çok korkusuz bu konuda. Yani kendi öz sermayeleriyle e, bir kazanç peşinde yatırım yaptıkları için e, bizim Telegram kanalımızda altı bin kişi var bizi takip eden, anlık bilgilendirme verdiğimiz. Türk borsalarında değil sadece. E, neydi belirsiz binlerce borsa var dünyada. Kullanması e, gereken borsaları kullanmıyor insanlar. Neden? E, düşük komisyon verdiği için, e, hediye token dağıttığı için bunlar insanların gözünü boyuyor. E, bütün dünyanın en büyük borsası e, yaklaşık kripto market hacminin yüzde ellisinin işlem yaptığı Binance borsası iki bin on dokuz yılında birçok kere e, hacklendi. iki bin on dokuz yılında da hacklendi. Yaklaşık e, yedi bin Bitcoin çalındı. Ama hiçbir yatırımcısını mağdur etmedi. Kendi sermayesine, sermaye yapısı çok güçlü. Kendi sermayesinden tüm mağduriyetleri karşıladı. Ee, birkaç örnek var aslında bunlarla alakalı. Ee, insanların bilmesi gerek. Ee, Mount Gox on bir yıl önce yaklaşık sekiz yüz elli bin Bitcoin e, hacklenerek e, iki bin on dört yılında iflasını açıklamıştı. Süre gelen mahkemeler var, devam eden mahkemeler var. Hacklenmeler hep devam ediyor. Bunlarla alakalı insanlar çok güvenilir e, borsalarda işlem yapmak zorunda. Merkez bankalarında e, aktif hacmi kadar e, rezervi olan, blokesi olan e, borsalarla işlem yapması gerek. Türkiye'de bir işlem yapılması gereken borsa varsa B T C Türk'tür. Diğerleri kötüdür, iyidir demiyorum. İsim vermek yanlış olur. Ama güvenilir midir? Kripto market güvenilir değil. Biliyorsunuz devletler bile mücadele içerisinde, bütün yatırımcılar da kendini korumaya almak gerek. Yani doğrulama yöntemleri, hesap erişimleri, soğuk cüzdanlarda kullanımlar, dikkat etmeliler. Yani alsat, günlük alsat zaten sıkıntılı. Borsalar konusunda da dediğim gibi offshore hesapları var. Kaldıraçlı işlemler, kumar gibi olan işlemler maalesef e, merkezi olan borsalarda yasak. Amerika'da da yasak, Avrupa'da da yasak, Türkiye'de de yasak. Ama insanların iştahını kabartan kaldıraçlı işlemler e, İsviçre bankaları gibi, e, Man Adası gibi adalarda bulunan borsalar ve bankalarda işlemler gerçekleşiyor. Binance de öyle. E, merkezi adada olan bir borsa ama arkasında çok güçlü bir yapı var, çok güçlü bir vakıf var. E, Yatırımcılarının tamamının varlığının yüzde seksenini soğuk cüzdanda muhafaza ediyor. yüzde yirmisini sigortalatarak kendi sistemini, kendi oluşturduğu bu merkeziyetsiz yapıda bir güvenlik sistemiyle yatırımcılarının güvenini kazanmış durumda. Yani insanlar dediğiniz gibi bir ofis, bir e, ulaşılamayan bir adreste merkezi olan borsalardan uzak durmalı. Sahipleri kesinlikle önemli. Arkasındaki güç, sermaye yapısı, e, bankalarla olan ilişkileri çok önemli. Neden banka? Kripto markette biliyorsunuz işlem hacimleri çok hızlı artıyor. Artan talep olduğunda bankalar anlık e, fonlaması gerek e, kripto borsalarını. Maalesef bugünkü açıklama yapan V Bitcoin Türk borsası ve THODEX borsası da sermaye yapısı güçlü olmadığı için, e, bankalar tarafından da fonlanmadığı için bu tür e, olaylara maruz kalıp piyasadan çekilebiliyor insanları mağdur ederek.
Yani mesela önüne çıkan bir e, kripto para borsasına para yatıran, işlem yapan birisi mesela sokakta giderken hiç tanımadığı birine bin dolar vermesi gibi bir durum değil mi abi?
Aynen, aynen öyle oluyor. Evet, aynen. Yani kendi paranızı başkalarına emanet ediyorsunuz ve kim olduğunu tanımadığınız e, kurumlar.
Şimdi e, hiç bilmiyorsun. Hı. Şimdi bu hacklenme olayıyla ilgili bilmeyen izleyicilerimiz için sıcak ve soğuk cüzdanlar hakkında o konuyu biraz daha açabilir miyiz? Çünkü hem THODEX olayında başımıza gelen hem de bu türlü mağduriyetlerde sıcak ve soğuk cüzdanlar konusu bence önemli. Bu konuyu biraz daha açabilir miyiz acaba?
Tabii ki. Metin Bey şöyle, e, biliyorsunuz iki bin yirmi yılında pandemi süreciyle kripto marketin hacmi e, çok fazla değer gördü. Artan talepler, e, insanların kısa zamanda para kazanma e, iştahları kabardı. Kripto markete bir yönelme var. Ciddi bir para akışı var. Mart ayından beri yakından takip ettiğim kripto market hacmi iki yüz milyar dolardan iki buçuk trilyon dolarlara kadar çıktı. E, dolayısıyla zamanında e, yapılan yatırımlar çok ciddi karlılık içerisinde. Ama bu karlılıkları görenler işte e, bütün sosyal medyada özellikle paylaşılan kaldıraçlı kuponlar olsun, şu kadar kazandım, bir koydum beş aldım, çevredeki insanların hepsinin iştahını kabartıyor. Herkes kredi çekerek, kredi kartlarını kullanarak, borç paralarla bu işlemlere başlıyor. Çok riskli. Bu seviyelerde özellikle hep söylüyorum, yirmi, e, yirmi beş Aralık'tan beri hep söylediğim şey, boğanın tepesindeyiz, riskli, girmeyin.
Bir de güvenlik tarafı var. Çok önemli. E, yatırımcıların yapması gereken orta ve uzun vade. Minimum üç ay, maksimum bir yıl, iki yıl uzun vade yatırımları. Bu yatırımları borsalarda e, tutmamalılar. Borsa ne demek? E, internet ortamında borsalardaki hesaplarına, yani borsada hiçbir problem yoktur. E, gerekli güvenlik önlemlerini almıştır borsa. Ama sen hesap erişimindeki doğrulamaları yerine getirmemişsindir. E, açık vardır. Başka hacker senin hesabına girer, hesabını boşaltır ve şikayet merci yok. Hiç kimseye şikayet edemezsin. Merkeziyetsiz yapı, paranın soğuk cüzdanına çeker, sahibi belli değil, nereye gitti belli değil. Onun için kesinlikle e, birkaç soğuk cüzdan yöntemi var. Dijital var, Ledger Nano Disk var, e, paper wallet'lar var, cüzdanlar var, kağıt cüzdanlar var. Ben bir haftalık e, işlem yaptığım para dışında hiçbir varlığımı borsada tutmam. Baştan beri bu sadece hacklenme olayı e, THODEX borsasıyla alakalı da değil. THODEX borsası mağdurlarının, şöyle söyleyeyim, eğer soğuk cüzdanlarında e, tuttukları varlıkların hepsi yüzde yüz güvende. Kendi fiziki olarak cüzdanlarına çekmiş oluyor ama borsada kalan e, varlıkları gitti. Bunun için soğuk cüzdan. Kesinlikle e, bütün yatırımcılar soğuk cüzdan öğrenmeli e, ve kullanmalı. Bu artan e, talepten dolayı hareketli ortalamanın üzerinde günlük al-sat işlemlerinden terste kalınma olayı çok oluyor mağduriyet. Bir de zarar mağduriyeti var bunun. Soğuk cüzdan bunu da engeller aslında. Yani soğuk cüzdanları çekmişsiniz parayı, yükselirken almak yerine artık hodl vaziyettesin, bekliyorsun, beklenen seviyeler var. O seviyede satıp hemen Türk Bankası'na paranı geçirip çekmelisin. Yani borsada tutmamalısın.
İlhan Bey, çok teşekkür ederiz. Sorularım bu kadar.
Ben teşekkür ederim Metin Bey.
Sağ olun.